<clears throat> Herkese selam arkadaşlar. Bugün Deathly Stillness, işte siz anladığınız Monster göstermeleri bu oyunu oynayacağız. Bunu Steam'den ücretsiz almıştım diye hatırlıyorum. Oyunu test etmek için başlayalım da ilk önce bir ayarlardan bütün hepsini maxladım. Görüyorsunuz zaten. Epic epic. High var, medium var. Tabii ki de bunu epic yapacağız. Buradan geri çıkalım. Start dediğimiz zaman işte böyle karakterlerimiz var. İlk önce bununla bir oynayalım. Bakalım. Doğru lan, buradan next diyecektik, unuttuk. Burada hem A K var hem Scarlet var. İlk de A K ile oynayalım. üç tane bölüm var. Bu boss bölümü. İnternetten öyle görmüştüm. Bakalım yenebileceğiz mi? Kolları sıvayalım. Sesim inşallah net geliyordur. <laughs> Gece saatleri olduğu için fazla bağıramayacağım. Ha, V ile vuruyoruz ha. Onu öğrendim. E bu açıklık alanda zombileri öldüreceğiz büyük ihtimal. Bakalım hepsi üstümüze koşacak mı? Ha, full grafiğe göre bence iyi F P S alıyoruz. Bakalım vurma V'ydi. Ha, böyle vuruyor. Böyle bir aim yerimiz küçük. Şuradan bir gidip bakalım buradan giriliyor mu? Girilmiyor. Buradan çıkılmıyormuş. İlk düşmanı buradan lan. Tamam, bir mermi headshot götürüyormuş. Buradan bir oyun sesini bir tık da kısalım. Daha iyi oldu. Oğlum A K bu kadar sekiyor muydu ya bu oyunda? Da her oyunda seker aslında ama diyeceğim de oyunda bakalım mermiyi nereden verecek? Burada birisi yok. Bu evin içine girebiliyoruz mu? Hayır. Girilmiyormuş. Buradan bir yere gidiyor mu lan? Sınır dışı. Burada da bir şey yok. Karakterimiz gayet tatlı. Buradan oraya işler mi? Yok. Bunu işler mi? O cidden iyi bir sekme şeyine sahip. Oğlum, aa bak orada kırmızı bir şey gördüm. Orada çok zombi var. Aşağıdan temizlemeye başlasak. Belki oyunun ilk başlattığı yerde daha az zombi vardır mantığı gibi. Büyük ihtimal bu yerdekiler mermi.
Çünkü mermimiz de azalıyor. Ama yeterli mermimiz var. on dört tane zombi kalmış. Yanda öyle gösteriyor. Şimdi burada mermi var. Burada var mı? Yok. Aldık. Oraya kadar gitmiyor. Buradan da bunu aldık. Burada da mermi var. Mermi değiştirirken şey almayalım. Öldü. Ha, ses kasma shift değilmiş de böyle normal koşuyor. Oradan da alalım onu. Şu anlık gelen yok. Şuradan bunu helal olsun. Çok güzel bir eğime sahibiz. Lan tamamdır. Nokta olması atışı biraz daha zorlaştırıyor ama. Başka mermi var mı? Burada varmış. Sus lan. Oyundaki bütün mermileri topladık mı? Toplamadan bitirmek istemiyorum ya. Bir yumruk yedik. O da bir şey öldürmedi. Aşağıda canımız gözüküyordu zaten. Burayı da tamamlamış olduk. Main menüye gidelim. İlk bölüm böyleydi arkadaşlar. Bunun daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin diyecektim ama demeyeceğim. Neden? Çünkü video hem kısa oldu hem de farklı karakter kullanalım. Bir an o fake yemiş olabilirsiniz. Şimdi Scully alalım. Next diyelim. Village'e Resident Evil sekiz Village vardı, hatırlarsınız. Bakalım, tek bir seri halinde yapacağım. Bu oyun üç dört serisini çekmeye gerek yok. Hem izleyenler merak ettiği için, edeceği için daha doğrusu söyleyeyim, farklı bir oyun olduğu için ve de ücretsiz ya. Direkt bir video halinde yapayım. Bitsin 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 gitsin. Yanlış söyledim. Bakalım bu ablamız da gayet şirin ama ha diye sesi duydunuz. Şimdi biz sağdan başlayalım. Bence soldan başlayalım. Şimdi bu evlere aslında sessiz sakin gitmemiz lazım. Çünkü dar alanda sıkıntılı ya bak, yani dakika bir gol bir. Bir tane yumruk yedik. Oyunda can bulma muhabbeti yok herhalde. Sessiz sakin. Buraları yoklayarak girelim. Oyunda sadece mermi var. Tamamdır.
Çok hızlılar ya. Şuna. Nerede işte? Ses çıkarma lan. Yumruk vurmak ya da dipçik atmak diyeyim. Sonradan <laughs> aklıma geldi. Bu modda daha mı fazla zombi var bilmiyorum ama. Ya tek atsaydım ne kadar cool olacaktı. Koşunca zombiler sesimizi alıyor. Buradan oraya gider mi bilmiyorum ama gitmez büyük ihtimal. Güzel. <laughs> Orada bug'a girmiş. Bunun yok mu kafa atmamız diyecektim. Tamam. İlkili ilk dipçiyi niye saymadın ya? Boşuna damage yedik. Ses kasmaya devam. Evin içinden duydular büyük ihtimal. Silah fazla sekmiyor gibime geldi. Ay tam tam güzel oynadık da teknik hata. Teknik aksaklıklar. Sessiz sakin. Hocam. Aa, duyan olmadı. Şans. Desem yalan olur. Orada bir bug'a girdiler. Bu bizim <laughs> işimize yaradı. Aa, ha, bug'a girdim zannettim ben de birden. Efendi gibi hanım kızımızla sessiz sakin gidelim. Ama zombiler cidden hızlı koşuyor. Tebrik ederim. O yönden zombileri biraz güçlü yapmışlar tek yemesine rağmen. Sen beni oradan nasıl duydun ya? Duydu mu? Evet. Allah'tan güzel bir aim'imize, yani aim'imiz var. Vallahi şükür. Duydu zannettim ama. Oyun beş gigabayta göre bence güzel. Ama çok az bölümleri var. Keşke daha fazla olsaymış. Ulan köpek gibi havlıyorlar işte.
Nasıl çıktınız ya? Siz nasıl duyuyorsunuz bizi? Hocam üst kat dolu. Ölmek istemem yani, canımız yarıya kadar düşmüş. Çok saçma ve de çok hızlı koşuyorlar ya. Koş lan sen de. Duydular. Gelsinler. Mermimiz çok. Son on yedi zombi kalmış. Daha kaçtan geleceğiz? <laughs> Tek yemeleri çok hoşuma gidiyor ya. Hop takıldı. Ya hak. Hı. Yine burası arkası oluyor. Ha, buradan çıkmamız gerekir. Şimdi buradan nasıl headshot gitmedi mesela? Garip. Başka gelen var mı? Yok. Son on bir kişi var. Büyük ihtimal bu evlerin içinde. Dışarıda var mı? Ha, iki kişi varmış lan. Şişko olan her zaman kaybeder. İyi, mermimiz yeterli de. Oyun içinde birileri var mı? Etrafa da bakalım. Grafiksel bakımdan oyun güzel ya, o kadar kötü değil. Ben beğendim. Buradan zaten kafa atmak istiyorum. Tuhaf öldü. Zombiler biraz ucuz kalmış ama karakterler güzel yapmışlar yine. Böyle çok basit ama ya. Toplu saldırsalar çok sıkıntı mesela. Son dört zombi kalmış. Onda sessiz sessiz. Büyük ihtimal son bu evdeler hepsi. Ama bir kişi bahçede olabilir. Ya hadi. E, son üçü gözüküyormuş.
Bizi duysan ne olacak lan? Hayırdır? Tam vuruyordu. Bitirdik. üç tane loot kaldı. Önemli değil. Bu bölümü de bitirdik. Win. Şimdi başka bir karakter alıp diğer bölüme geçelim. Ne olsun? Kırmızı mı yoksa bu mu? Pembe mi? Pembe çok anime şeylerine benzedi. Zaten siyah yapmıştık. Beyaz da yaptık. Bu değildi ama bu sefer kırmızı yapalım. Şimdi next A K'yi alalım. Farklılık olsun hem. Bakalım bu nasıl zorlu bir şey var. <clears throat> Burasının girişi biraz daha tuhaf olmuş. Çinlisi bir şey ama. Ha bu sefer şey var. Neydi o? Tabdan mı bakıyorduk? Ha, ama ışık açık kalsın ya, boşver. Aynen işimize yarıyor. Ama A K'de ne sekiyor ya? Acaba Scully ile mi oynasaydık? Büyük ihtimal bunda boss vardır. Zombi bizi herhalde oradan ayıkamıyor. Çok sekiyor ya A K. Biraz daha yaklaşmam ge-, lazım derken önümüzde bir tane var. O da öldü. Can olmadığı için ne kadar az darbe yersek o kadar iyi. Nasıl ölmüyorsun lan sen? Bak eğim tam orada ama silah, silahın tabi sekme payı da var. Buradan gidip bakalım. Oo, mermiler fazla. Çok fazla veriyor ya. Kesin boss var. Kesin boss fight olacak. Koşalım hanım kızımızla. Bak burada da yer var. İyi bari ayıkmadı. Tamamdır. Ha burada yer yok.
Gel buraya. Acaba boss fight nasıl geçecek? Öleceğiz mi? E diğer tarafta mermi var mıydı acaba? Mermi çok alakasız yere gidiyor ya A K'de. Bak. Az mermim var, birden fırlama. Arkadakini nasıl vurdum? Hiçbir bilgim yok. İşin garip yönü, niye bu kadar çok mermi var diyecekseniz boss muhabbetini altmış dört bir tane daha aldık. yetmiş beş. on bir mermi veriyor lan. Yo on iki. Bir kişi daha var mı? Yokmuş. Acaba buralarda bir şey falan var mı? Acaba boss'a yumruk atsak bir şey olur mu? Blok yapınca hocam duyma bizi. Biz gidip buralara bakalım loot var mı? Demek ki iyi ki bakmışız, varmış. Bu aradan çünkü hiç gitmedik. Büyük ihtimal orada yoktur. Havada da dirsek atı dipçik koyabiliyoruz. Orası iyi. Zombileri temizle mi diyor arena? Hocam tamamdır. Bitti ya da çok az kaldı zombiler. Demek ki daha varmış. Çok inceden gördük. Daha varmış ya. Tek de olsa oraya gitmemiz lazımmış. Ama daha zombi bitmedi. Büyük ihtimal burada bir iki tane daha var. Bir.
İki. E, zombiler bitmiş gözüküyor şu an. Aa, çok mermimiz var. Büyük ihtimal sıkıntı olacak mı? Bakalım. Bu ne lan? Tuhaf bir zombi. Eyvah eyvah. Üç tane kapsül diyor. Bu arkadan gidecek herhalde. Bu kadar basit olamaz büyük ihtimal. Bizden hızlı koşuyor mu? Yok. Bizden yavaş koşuyor. O yönden iyiymiş. Buradan dümdüz gitsek ne olur? Buradan yer yok. Oo, bizden çok yavaş koşuyor ama aynen böyle dar alanda biraz sıkıntı. Bunu ikide bir büyük ihtimal tur attırmamız gerekecek. İnşallah arkamızdadır hala. Önümüzden gelse çok şaşırırım çünkü. Kaç kaç zaten <clears throat> markete göndermişiz bunu. Koş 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 koş, daha gelmeden inşallah bu buradadır kapsül, arkada bir yer değildir. Tamam, bir tane aldık. Diğeri ileride. Büyük ihtimal bu buradan gelir şimdi. Yoksa boss yok mu? Boss'u eve mi gönderdik? <laughs> Tuhaf işin garibi ya. Aldık. Son bir tane kaldı. Acaba o nerede? Büyük ihtimal şimdi gelmiştir. Acaba silah ne kadar etkili olacak ona? Daha gelmemiştir. Boss inşallah bug'a girmiştir. <laughs> Daha kolay geçeriz. <laughs> Bug'a girmiş arkadaşlar. <laughs> Bu bizim işimize geldi. Bunu aldık, ne oldu? Şimdi boss'u onları aldık da öldüremiyor muyduk? Şimdi ne oldu? Şimdi mi öldürebileceğiz? Tuhaf yani. Ha, tipi değişti bunun. Ne yapacağız? Vallahi anlamıyorum. Zombi. Buradan da işlemiyor ki. Biraz daha stamina Allah Allah. Demek Yazılı olan yere ya da eyvah, şimdi zombiler mi gelecek? <laughs> Evet. Doğru tahmin etmişim. Giriş yerine gideceğiz büyük ihtimal, aynen. İnşallah öyledir. Burası doğru yer mi? Oh be. Vallahi doğru yermiş. Burayı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Final sen sahne mane yok, bu kadarmış. Tuhaf bir şey oldu. Hatta ben diğer karakterleri de göstereyim. Böyle işte bunların zaten kıyafetleri farklı. Karakter böyle. Buradan hepsini sırasıyla gösterecek olursak da böyle karakterler var. E, karakter dediğim sadece kostüm. Bu ikisi arasında fark var mesela. Boy, boy farkı da değil de. Anladınız siz işte. Başka kıyafette yok. Böyle diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Alt taraftan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu paylaşarak bana destek çıkmış olursunuz yani. Olabilirsiniz diyecektim. Hangi oyunları çekmemi istiyorsanız videosunu bunu yazın. Farklı oyunlarda farklı zamanda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.